Ne güzeldir kim bilir. Sığınabileceğim bir liman olması. Ailenin direği. Baba.
Bir fotoğraf çekeyim mi? Rahatsız olur musun?
Yo olmam. Çekelim.
Tamam. Gel bakalım. Hı. Hı?
Sen çıkmıyorsun böyle, ver ben çekeyim. Ya yaklaşsana gel. Çekiyorum. Baba gülümsesene. Bir tane daha çekeyim. Bunlar da benden. Bu kupa sağlıklı şeyler içmen için.
Çok teşekkür ederim.
Bu da cüzdan. Bereket için.
Teşekkürler.
Bu da mutluluk için.
Kızım çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettin.
Nasıl yaptım bunu? Ben sana inanmıştım. İyi bir insan olduğuna. Yalansız, tertemiz bir hayatımız olacağına inanmıştım. Hayatımın en büyük boşluğuna, özlemine seni koymuştum ben. Benim babam var derken çocuklar gibi mutlu oluyordum.
Baba demek güvenmekti. Baba demek inanmaktı. Sığınmaktı. Baba demek geleceğe umutla bakmaktı. Sen benim yaralarımı sarmıştın. Acımı, öfkemi dindirmiştin. Seni tanımadan önce bir enkazın altındaydım. Beni oradan sen çıkardın. Şimdi de bir yangının ortasına atıyorsun. Sana baba dediğim güne lanet olsun.